Herkese merhaba.
Merhaba. Uzaktan Yakın'ın son diksiyon programına hoş geldiniz.
Ben Volkan Güneri.
Ben Çağlar Ekinci.
Sizlerle yine buluştuk, beraberiz. Ee, Çağlar Hocam'ın da dediği gibi bu hafta artık diksiyonla ilgili son programımızı yapacağız. Ama diğer formatlarımız devam edecek.
Evet.
Ee, hocam,
Biraz bir e, toplama yapalım istersen hocam.
evet, genel en baştan bir toplayalım, toparlayalım.
Hı hı.
Sonra bugün anlatacaklarımızı da anlatalım.
Hı hı. Bu üç programda e, neler yaptık?
Ee, daha sonra da
Dördüncü programda bunun bir toplamasını yapalım. Biraz e, temrin bahsedelim.
temrinle çalışalım. Evet, küçük metin okuyalım yine.
Evet, birkaç temrin yap yapalım. Hı hı.
Küçük bir metinlerimiz olsun.
Geçen haftadan bir eksik kalan bir şey vardı.
Ha, etkileşim ve iletişim. Etkileşim ve iletişim üstüne konuşalım.
Hı hı. Biraz e, ondan bahsedelim. E, sonunda da toparlarız.
Olur. Yani ilk olarak yine sesle başlayalım.
Hı hı. Onun bir planlı bir şekilde yeniden söyleyelim mi hocam?
Evet. Olur.
Örneğin nasıl anlatmıştık onları? Önce e, ses organlarımızdan bahsetmiştik.
Hı hı.
E, ses organlarımızı geliştirmek üzerinden bahsetmiştik. Hani şarkı söyleyerek veyahut da işte bazı metinler okuyarak sesimizi ısıtmak üzerinden konuşmuştuk. Devamında solumayı düzenlemekten bahsetmiştik. E, bir e, nefes çalışması yapmıştık hatırlarsan.
İşte, evet, diyaframı. Hatta bunu işte yere uzanarak da yapabileceğinizi söylemiştik.
Ee, hı hı. Hı hı.
Veya üzerinize bir ağırlık koyarak yapabileceğinizi söylemiştik.
Evet. E, nefeslerim, nefes çalışmalarını da yaptıktan sonra ses çıkışı hakkında biraz konuşmuştuk. Ee, ses çıkışlarımız nasıl olacak? Kimi yerde yüksek tondan, kimi yerde e, daha alçak tonlardan nasıl konuşacağız onu konuşmuştuk. Ve e, devamında da ve en nihayetinde e, fonetik ve diksiyon hakkında e, toparlamalar yapmıştık. Bazı yanlışlarımız vardı. O yanlışları nasıl doğru hale getirebiliriz? E, onları konuşmuştuk. Örnekler vermiştik.
Evet.
E, bu verdiğimiz örneklerin devamında da e, söyleme kusurlarını yok etmek. Bazı e, asalak seslerden konuşmuştuk.
Evet, söyleme kusurlarını.
E, konuşmamızı nasıl daha düzgün, e, telaffuzumuzu nasıl daha düzgün hale getirebiliriz? Örneklerini vermiştik.
İşte E, A, asalak seslerimiz.
Hı hı.
E, onlardan nasıl kurtuluruz?
Hı hı. Onlar hakkında konuşmuştuk.
Onlar hakkında.
Ee, istersen bir nefes hatırlatalım yine. Ee, her dersin başında yaptığımız gibi.
Evet, e, yine dediğimiz gibi e, diyafram bölgemizde nefes alırken diyafram bölgemizi alıyoruz. Mesela aldık.
Nefesimizi doldurduğumuz yer diyafram.
Geri bıraktım. Eğer bunu ciğere alırsam, tekrar hatırlatıyorum, ciğere aldığım zaman Ciğerim, göğüs havaya kalkıyor.
Hı hı.
Tamamen e, ciğer, e, nefes ciğere doluyor. Ama biz dediğimiz gibi şu diyaframın şu kısmına alacağız.
Hı hı.
Ee,
Tık nefes hale gelmemek, e, adına bunları yapmak, e, ve sürekli tekrarlamak durumundayız.
evet.
Bunları bir alıştırma haline getirip programlı bir şekilde tekrar etmek durumundayız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ee, yine geçen hafta e, son hani programı kapatırken e, iletişim ve etkileşim üzerine, değil mi?
Hı hı.
Sonra konuşacağız dedik.
Hı hı.
Ee, ve bu hafta da bunun üzerine konuşalım. Hocam e, iletişim, etkileşim.
Hı hı.
İletişim, o zaman ben şöyle başlayayım. İletişim e, dediğimiz zaman bunu nasıl e, açarız?
Hı hı.
E, mesajı karşıya ulaştırmak.
Hı hı.
Değil mi?
İletişimin, e, tanımı bu.
Doğru bir şekilde, e, karşıya düzgün bir şekilde ulaştırmak.
Peki, e, bu nasıl bir, e, anlatım biçimi ya da neyi anlatıyoruz burada onu soralım. İletişim dediğimizde karşımızdakine bir mesaj ulaştırıyoruz dedin değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Bu biraz tek taraflı gibi görünüyor farkındaysan. E, etkileşim dediğimiz noktada bunun karşılıklı bir hale gelmiş olması söz konusu.
Birliktelik.
Evet, birlikte bir şey paylaşmak veyahut da anlattığın şeyin karşıda nasıl algılandığını, e, tartmak diyelim buna. Ya da ne kadarına algılandığının, e, tartmak diyelim buna. O yüzden iletişimin, e, iletişim konusunda ne kadar önemli olduğunu söyledik, o kadar vurguladık. Ama, e, es geçmememiz gereken bir konu. E, etkileşim konusunda da insanlar, e, konuşma sanatı anlamında düşünmeliler bence. Çünkü biz burada hani bir, e, doğru konuşma ya da işte doğru telaffuz, güzel konuşma adına bir şeyler konuşuyoruz ama, e, bunlar hep tek taraflı gibi bir, bir şey.
Evet, doğru değil. Hı hı.
Yani iletişim dediğimiz şeyde mesajı ulaştırmak söz konusu. Karşı taraftaki sizi ne kadar algılıyor, ne, nasıl algılıyor? Bunlar daha da mühim aslında. Yani daha da mühim demek doğru değil belki ama iletişim kadar, e, etkileşim de hayatımızda çok önemi olan, e, bir husus. Üzerine düşünmek gereken bir husus.
Anladım. Peki günlük hayatta biz e, iletişimi doğru bir şekilde karşıya ulaştırabiliyor muyuz?
Yani bu biraz eksik oluyor diye düşünebiliriz aslında. Neden? Genelde, e, kendi fikrimizi, e, empoze etmek ya da, e, bildiğimiz bir şeyi kanıtlamak gibi bir şey söz konusu olduğunda eksik oluyor tabii ki.
Hatta sen e, bunda da şeye çok dikkat ediyorsun. Gerçekten de telefonda atılan mesajlara, değil mi?
Evet.
Orada kullanılan dile, e, işte mesela geliyorum da G L Y R M
Evet.
Ya da merhaba yerine M R B.
<laughs> Evet, M R B.
Evet.
E, ama bunları hani doğru bir şekilde, e, düzgün bir şekilde yazmanın,
Çünkü aslında bu da e, iletişime engel bir husus. Yani etkileşim olmadığı noktada e, iletişim de engelleniyor aslında. Bence.
yani orada da hani dil bilgisi dahil, hani onların kurallarına dikkat edilerek e, iletişim kurulması gerektiğini düşünüyorsun, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Hani kitabi dil, her şey kitabi dil üzerinden olsun demek doğru değil belki ama e, ben düşünürken karşımdaki bana ne dedi?
Değil.
E, ben belki eksik anlıyorum. Sanat konusunda da her zaman örnekler böyle verilmiştir ya. Algılayabildiğiniz kadar e, anlayabiliyoruz. Ya da algılayabildiğimiz kadar anlayabiliyoruz doğru olmadı, pardon. Algılayabildiğimiz kadar seviyoruz. Nasıl ki bir resmi e, anlamak için o resmin neden yapıldığını konuşuyoruz değil mi?
Tabii konusunun ne olduğunu, tarihçesini, yaşanılmış bir e, olaydan mı etkilenerek yapılmış.
Tarihçesini konuşuyoruz. Dönemi veyahut da dönemi.
Evet, dönemi.
Çok önemli değil mi bunlar? Eğer e, bir resim hakkında bu tarz e, bir fikre sahipsek o resmi daha çok seviyoruz. Ama böyle bir fikrimiz yoksa aynı şey bir tiyatro oyunu e, ya da bir müzik eseri için de söz konusu. Ne kadar biliyorsak, e, ne kadar fikir sahibiysek onun hakkında daha çok seviyoruz.
Hı. Evet.
E, tüketmemiz daha zor oluyor. Bu da çok mühim biliyorsun.
Evet, evet.
Hani gelip geçici bir eser değil. Örneğin bir klasik eseri inceliyorsun veyahut da e, yakın dönem popüler bir eseri inceliyorsun. Onu o şekilde daha çok sevmemiz, sevmemiz söz konusu oluyor. Aynı şey e, iletişim ve etkileşimi karşılaştırdığımız zaman da e, söz konusu. İletişim biraz tek taraflı, etkileşim birbirini daha çok anlayarak olduğu için e, konuşmamız kadar önemli.
Bir, birbirine olan taraf.
Güzel konuşmamız kadar önemli bir husus oluyor benim için.
Evet. Teşekkür ettik. Ee, etkileşim ve iletişim konusunda bizi aydınlattığınız için.
Rica ederim hocam. <chuckles>
Ee, e, diğer konumuz e, temrinler.
Hı hı.
E, temrinleri e, ben de notlarımı aldım temrinlerle ilgili.
Hı hı.
Bunları evinizde de e, rahatlıkla, hatta her yerde rahatlıkla bunları çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Temrinleri. Hatta e, şuradan ben başlayayım. E, mesela F'lerle ilgili, E'lerle ilgili, G'lerle ilgili, işte H harfiyle ilgili, bunlarla ilgili temrinleri e, tekrar edebilirsiniz. E, başlayayım ben. Fakat farvara, e, fakat farvara fare falancanın falakasından falsosuz familyasıyla fakir fabrikada faydalandı.
Bir eleştiride bulunacağım hocam.
Evet.
Diksiyon dersindeyiz. E, genellikle derslerde şöyle bir e, eleştiride bulunuyorum. Bunu bilerek yaptığımızı söylemek istiyorum bu arada.
Evet.
Evet. Doğrusunu gösterelim şu anda.
Evet. Fakat Farfara fare falancanın falakasından falsosuz familyasıyla fakir fabrikada faydalandı.
Evet.
Bazen şunu da söylüyorlar. Familyasıyla fakir e, fabrikada faydalandı.
Fakir. Evet. Çok zor, yanlış bir kullanım o da.
Evet.
Az önce eleştirdiğim şeye gelecek olursak, bir metin okuyorsunuz. Bu metni okurken e, vücudunuzu aşağı doğru verdiğinizde diyaframı sıkıştırmış oluyorsunuz.
Evet, elinize aldığınızda
Doğru e, kullanım biçimi, doğru söyleme biçimi, söz söyleme biçimi, nefesimizi ve e, ses organlarımızı doğru kullanma biçimi, elimize e, metni alacağız ve daha dik, e, metni karşıya doğru tutabilirsiniz.
dik.
Belki yüzünüzün görünmesi de çok mühim olmayabilir o anda. Ama doğru çalışma biçimi dik bir şekilde oturup metni karşıdan görerek karşıya doğru seslenmek. Neden? E, ses tellerimiz açık, diyaframımız açık, daha rahat nefes alıyoruz. Bu şekilde e, kullanımımız her zaman daha doğru bir kullanım oluyor. E, temrinlerimiz e, dediğimiz gibi harflerle e, bağlantılı karşımıza çıkacak daha çok. Derslerimizde bu e, harfler üzerinden ilerliyorduk. Zaten ünlü çalışması, ünsüz çalışması da bu sebep dolayısıyla yapmıştık. Örneğin ben de bir tane e, örnek vermem, vermek, vermem gerekirse I harfiyle ilgili gıcık bir harftir I harfi. E, oldukça gıcık bir harftir fonetik açıdan. E, şarkı söylerken, konuşurken e, gerçekten hani bizi gıcık eden bir harftir. E, ama az önce Volkan Hocam'ın yaptığı e, doğru örnekler üzerinden konuşacak olursak ağız e, e, kullanımımızı doğru, ne kadar doğru yaparsak o kadar e, karşıya daha net e, duyururuz kendimizi. Yine döneyim I harfi. Iğdır'ın ığıl ığıl akan ılıman ırmağının kıyıları ıklım tıklım ılgın kaplıdır.
Evet, zor.
Bu, bunu e, hızlandırmaya çalışabiliriz.
<laughs>
Veyahut da daha yavaş, e, daha anlaşılır bir şekilde okumaya çalışabiliriz. Ama mühim olan şey ağız açıklığımız, e, nefes borusunun açıklığı ve doğal olarak dik duruşumuz.
Yani ne kadar ağzımızı açabilirsek <clears throat> e, kelimeleri o kadar net bir şekilde telaffuzunu sağlayabiliriz. Feriköy'deki fakir fırıncının fıstıklı frambuazları fırtına felaketinden faydalı mıdır? Evet.
Bunu e, epey de hızlandırabiliriz sanırım.
Evet, tabii tabii, yani bunu biz şimdi ilk okuduğumuz için dikkatli bir şekilde okumaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Futbolcular Fundalık'ta futbol oynadılar, oynadılar, oynattılar. Bakın yine ağzımı açarak konuşuyorum.
Hı hı.
Hani şu şekilde de okursam e, bu sefer anlaşılmaz.
Hı hı.
Bakın şu anda da ekranda gördüğünüz gibi hani çok fazla e, dudaklarımı çok çalıştırmıyorum. Futbolcular, fut, futbolcular Fundalık'ta futbol oynadılar, oynadılar, oynattılar.
Kendi içine konuşmuş oluyor.
Düz bir şey oldu. E, ağzımı açmadım, dudaklarımı çalıştırmadım. E, var mı hocam okumak istediğin?
Onu da hatırlatmakta fayda var yine. Önceki notlarımızdan bir tanesiydi bu da.
Hı hı.
İçine konuşmak ve karşındakine konuşmak. Ee, içine konuşmak, bir e, örnek vererek devam etmek istiyorum. Yine e, harflerden giderek. E, Z harfiyle e, bir örnek verelim.
Hı hı.
E, Zonguldaklı Zaloğlu Zöhre'nin kızı Zuhal Zibidi Zeki'yi ziyafet zekretti. Hiç kimse hiçbir şey anlamadı. Çünkü ben içime söyledim. E, size söylemedim. E, aşağı bakıyordum filan. E, ama karşınızdakiyle konuşurken hem e, ağzınızdan çıkanı anlayabilmesi hem e, belki de dudaklarınızı okuması. Öyle bir şey de mümkün. Zonguldaklı Zaloğlu Zöhre'nin kızı Zuhal gibiydi Zekiye ziyafet zerk etti. Bunlar tabii ki dediğim gibi biraz komik <laughs> de bulunabilecek, biraz da tekrar ve ders olarak düşünülebilecek cümleler. Bir örnek daha vereyim hocam isterseniz.
Hı hı.
Hangi harften olsun?
Fark etmez.
Fark etmez diyorsak mesela M harfi örneğimiz var burada. Marmara'daki Karmarisli mermerciler mermerciliği meslek edinmişler. Ama Mamak'taki mamacılar manyetizmacılıkla marmelatçılığı meslek edinememişler.
Evet, tamamen dili işte değil mi alıştırmaya yönelik e, kelimeler.
Hı hı.
Çok anlam aramayın e, bunlarda.
Hı hı.
E, dediğimiz gibi tamamen o alıştırmaya, e, daha doğru, doğru ve düzgün telaffuz etmeye yönelik aslında alıştırmalar.
Ağız hareketleri, dil hareketleri, nefes hareketleri, bunlar karışık kelimelerden özellikle seçilmeli ki biz konuştukça dilimiz açılsın, ağzımız açılsın, nefesimiz açılsın, daha rahat konuşalım, daha rahat ifade edebilelim.
Hı hı. Galip gecelik giyip de gırgır deryasında gece gece gırgır göçmenle gırgır gırlattı. Mesela galip, galip değil, galip gecelik giyip de gırgır deryası, deryasında.
Hı hı.
Deryasında kelimesinde de deryasında değil, deryasında.
Hı hı.
Bakın hani bunların vurgusuna dikkat etmek zorundayız. Deryasında dediğim zaman e, olmuyor.
Hı hı.
E, Garzanlı gamsız Galip gazetecilikte gammazlıkta gayretlendi. E, başka, gorillere gonglarla golf giydirdiler.
Hı hı.
Gözleri görmeyen gölcüklü gönül gölgesinden gönülsüz gövdesini gözetti. Bunları hızlı okuyabilirsiniz. Biz biraz tane tane okuyoruz. Ama gözleri görmeyen gölcüklü gönül gölgesinden gönülsüz gövdesini gözetti. Hani bunu sürekli bu şekilde çalışmanız lazım aynı zamanda.
Hı hı. Ve bunu tekrarlayarak, yineleyerek.
Sürekli. Belki yirmi kere, otuz kere hızlı bir şekilde tekrarlarsanız e, burada da biraz zaten kaslarınızda yorgunluk hissedeceksiniz.
Tabii. Hı hı. Olması gereken de o aslında.
Evet, biraz yormanız gerekiyor.
Çünkü normalde diyafram kasını çalıştırmadığımız gibi e, günlük hayatımızda e, dudaklarımız, e, boğazımız, e, nefesimiz kontrolsüz olduğu için ha, daha hantal bir e, yapıya sahip oluyor.
Hı hı.
Bu temrinlerde o hantallığı atmak için kullandığımız karışık ve anlamsız e, cümleler ve kelimeler bütünleri.
E, bunlardan
Hatta bunlarla ilgili şeyler de var hocam. Hani e, işte al bu takat, e, al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al getir. Hani.
derken nefes gitti.
Evet. <laughs> Hızlı bir şekilde söylemen lazım.
<laughs> Bunu acele bir şekilde yapalım derken.
Evet, hızlı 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 tekrar edeceksiniz bunu.
Hı hı. Bu da beşinci de altıncı da e, daha rayına oturacak bir çalışma olacak.
Evet. Alırsan diyaframa aldım bakın.
Hı hı. Hı hı.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al getir. Bak hala devam var.
Hı hı.
Devam var.
Devam, konuşabilirsin.
Var. Var. Zaman var. Şimdi bitti.
Hı hı.
Diyaframdaki nefes.
Bunu e, devamlı hale getirmek, çalışmaları e, sürekli hale getirmek bizim için e, tabii ki çalışmalarımızın özünü oluşturan bir şey.
Hı hı.
Bir de vurgu hakkında birkaç bir şey söyleyelim istersen hocam.
Hı hı.
Ondan sonra birkaç e, cümleler hakkında e, notlarımız var. Onlara bakalım.
Olur.
Cümle kullanımlarıyla ilgili notlarımız var. Vurguda e, birkaç tane e, yaptığımız yanlış var. E, örneğin e, heyecan kelimesindeki vurgu nerede? Bir örnek vermek gerekir.
Heyecan.
Heyecan, can hecesinde.
Evet.
Sona kalıyor. Bu ne? E, buna şöyle bir şey söyleyebiliyoruz aslında. E, her kelimede bir e, vurgu var ve bu genelde son heceye kalıyor. Genelde. Farklı olanlar ne demek? E, yani Türkçe'de genel olarak e, vurgularımız son heceye kalıyor. Bazıları e, farklı olan, bazı farklı e, vurgular var. Onlardan bahsetmek gerekiyor. Örneğin yer adları. Ankara.
Evet.
Nerede vurgu? Başta.
Evet. An.
Ankara.
Ankara.
Erdemli.
İstanbul.
Bir e, şey yapalım. Normal konuşma örneğinden verelim. Erdemli insan dediğimiz zaman erdemli insan. Erdemli hecesinde. Ama yer olarak söylersek erdemli.
Evet.
Erdemli. Vurgu başa kaçtı.
Hı hı.
Değil mi? Bunun gibi farklılıklar var. Veyahut da Marmara, Dikmen semt isimleri gibi. Peki e, zarf ve bağlaç olanlar?
Kullanışına göre değişiyor aslında. Yani
Peki zarf ve bağlaç olanlar da nereye geliyor? Niçin?
ne için? Niçin?
Başa geliyor değil mi yine?
Orada da mesela yine yazım dilinde ne için?
Belki.
Konuşma dilinde niçin?
Hı hı. Hı hı.
Bunu
Gibi. Bunun gibi e, vurguya dikkat etmemiz gereken e, kelimeler var.
mesela şey var hocam. Ne olmuş? Ne olmuş?
Hı. Bunda da tabii ki vurgudan ziyade kullanım biçimi. Cümlelerimize geçelim o zaman ufaktan.
Evet, geçelim yani.
E, vurgu konusunda da e, küçük bir not almış olalım. Es geçmeyelim onu çünkü önemli. E, ondan sonra cümlelerimize geçelim. O cümleleri önce yanlış okur musun Volkan Hocam?
Ee, koşuyor, <laughs> zıplıyor, oynuyoruz, terliyoruz.
Koşuyor.
Buzdolabından açıp buz gibi bir bardak su içiyoruz. Oh, biraz serinledik. Tekrar oyuna devam ediyoruz.
Hı hı.
Sonra başımız ağrımaya başlıyor. Yutkunurken boğazımız da ağrıyor. Alnımızda ateş gibi yanıyor. Yatıyoruz. Annemiz geliyor. İlaç veriyor. İyileşiyoruz.
Bir de bunu doğ-, daha konuşma diline yaklaştırarak diksiyona uygun bir hale getirirsek.
Evet. Konuşma diline, evet. Koşuyor, zıplıyor, oynuyoruz. Terliyoruz. Buzdolabından açıp buz gibi bir bardak soğuk su içiyoruz. Oh, biraz serinledik. Tekrar oyuna devam ediyoruz. Sonra başımız ağrımaya başlıyor. Yutkunurken boğazımız da ağrıyor. Alnımızda ateş gibi yanıyor. Yatıyoruz. Annemiz geliyor, ilaç veriyor, iyileşiyoruz.
Aslında R'leri tamamen atmış değilsin değil mi hocam?
Evet. Tamamen de atmıyoruz aslında.
Ee,
Hani biraz yuvarlıyoruz orayı. Yani geliyor, annemiz geliyor.
yuvarlamak ve yok etmek arasında farklılıklar var.
Evet, annemiz geliyor, ilaç veriyor.
Evet, R yine var.
İ- evet, iyileşiyoruz.
Yutmuyoruz. Yuvarlıyoruz.
Evet. Okumak ister misin hocam?
Kimi yerde e, yutmamız gereken e, yerler var. Örneğin e, az önce vereceğimiz örnek. Ne oldu sana?
Ne oldu?
Böyle bir şey söylemek çok doğru olmuyor değil mi?
Ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Ya da şunu yapalım. Ekmek nasıl oluşur üzerine. Yine mesela burada da ha yanlış, direkt okuyalım.
Hmm. Dilersen e,
Arada yanlışları söyleyelim hocam. Doğru bir şekilde okuyalım.
evet.
Hani hadi hep birlikte tarlaya tohum serpelim. Havalar ısındı. Başaklar büyüdü. Başakları biçelim. Kucaklayarak harman yerine getirelim. Biçer döver gibi üzerinden geçip saplarından ayıralım. Buğdayları kürekle çuvallara dolduralım.
Hı hı.
Sırtımıza yüklenip değirmene götürelim. Değirmen taşı gibi dönüp buğdayları ezelim. Unu çuvallara doldurup fırına getirelim. Hamur yapıp fırına atalım. Uzun küreklerle pişen ekmekleri fırından çıkaralım. Ekmekler kızarmış. Mis gibi de kokuyor. Şimdi burada haydi kelimesi var.
Hmm.
İnsanların e, yine en çok şaşırdıklarında haydi gel değil efendim, hadi gel, hadi şeklinde okuyacağız. Oradaki y aşağı düşecek ve biz e, hadi gel diyeceğiz.
Hı hı.
E, ekmek yine e'lerde.
Hı hı.
E, başka var mı hocam senin dikkat ettiğin?
Ben bir tane daha örnek e, bir şey bulmaya çalışıyorum ama mesela olur, o da olur.
Şöyle var istersen. Şu da var. Yeni bir gün.
<clears throat> Ha, burada da e, şey var. Evet, yeni bir yeni bir gün.
Yeni bir gün. Bir, e, bir gün mü bir gün mü? Bu da
Yeni bir gün. E, diksiyonda aslında e, konuşurken de daha çok hani konuşma diline yatkın konuşmakta fayda var.
bir gün de diyebiliyoruz.
Çok kitabi konuşmayalım deyip duruyoruz ya hani.
Hı hı.
Sürekli söylediğim şey o. Yeni bir gün.
Uyuyoruz, sabah oldu, uyanalım. Gözlerimizi açıyoruz. Kalkıyoruz, lavaboya gidip yüzümüzü yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyor, saçımızı tarıyoruz. Pijamamızı çıkarıyor, elbisemizi giyiyoruz.
Hı hı.
Kahvaltı sofrasına oturuyoruz. Ekmeğe yağ sürüyor, üzerine biraz da reçel koyuyoruz. Çay biraz sıcak. Dikkatli içelim.
Hı hı.
Tekrar elimizi yıkayıp, bunu da söylemek istiyorum. Yıkayıp, tekrar elimizi yıkayıp, yazılma biçimi bu, kitabi olan.
Yıkayıp değil. Hani.
Ee, yıkayıp çok e, kaba da duyulabiliyor. Tekrar elim, pardon, tekrar elimizi yıkayıp, yıkayıp daha çok ığlaştırma söz konusu burada.
Hı?
Dişlerimizi fırçalayalım. Çantamızı alıp annemize el sallayıp evden çıkalım. Yanlış oldu. Çantamızı alıp annemize el sallayıp, sallayıp değil, sallayıp evden çıkalım.
Sallayıp. Bir de orada şey var. Bitti mi? Pardon.
Bitti bitti.
Ee, lavabo. Labo değil arkadaşlar.
Lavabo.
<laughs> Lavaboya gideceğim.
Lavaboya.
Lavabo diyorlar.
Lavabo.
Ha.
O çok yuvarlanmış oluyor.
Evet, çok fazla yuvarlanıyor.
Hı hı.
O da kulağa yine hoş gelmiyor.
Hı hı.
Lavabo. Lavaboya gideceğim diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Bunlar e, tabii gideyim, geleyim e, biraz daha e, kulağa batan bir şey.
Gideyim, geleyim, değil mi? Ben gidip de bir çay içip geleyim.
Ama bunu vurgu olsun, espri olsun diye yaparız değil mi? Günlük hayatta.
E tabii ona espri onu yaparız ama ben bir çay içip e, geleyim.
Ee,
Sonra devam edebiliriz.
evet. Çay içip geleyim.
Diye.
Ee, geleyim değil, geleyim. O da E'yi iyileştirme gibi oluyor.
Geleyim, yapayım, yapayım, yapayım değil, yapayım, yapayım.
Evet. Bu tarz e, kullanımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yapayım. Ee, işte dediğimiz gibi yuvarlamak ve e, yok etmek arasında farklar var.
Sonra, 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 sonra yine vurgulamıyoruz.
Sonra. Hı hı.
Sonra.
Hı hı. Bunlar hep
Bunlara aklıma gelenleri de sizlerle paylaşmak istiyorum zaman zaman.
dikkat etmemiz gereken e, şeyler. Duygular yine e, söz etmeden geçemeyeceğimiz hususlar.
Aslında az önce okurken de hani yine duygulardan ekledin.
Hı hı.
Hani orada vardı yeni bir günde değil mi?
Hı hı.
Ee, çantamızı alıp işte şey tekrar e, neredeydi? Heh, çay, biraz sıcak çay falan diyordun sanırım.
Hı hı.
Orada hani biraz duygularda falan da kattın, orada fark ettim.
Evet, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Düz okumadın.
Dümdüz yani okurken de konuşurken de e, Türkçe biraz melodili bir dil. E, bir başkası dinlerken örneğin işte bir İngiliz bir türkü dinlerken e, şöyle bir şey, Türkçe konuşulmasını dinlerken şöyle bir yorumda bulunabiliyor. E, siz çok melodili konuşuyorsunuz, şarkı gibi. Böyle e, şey, bu şekilde yaklaşımlar olabiliyor. Duyabiliyor insanlar daha doğrusu.
Yani buna dikkat ederken sadece herhangi bir makale okurken, herhangi bir gazetenin köşe yazarını okurken, e, kitap okurken hani duygu vererek okursanız daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Hani düz okumaktan her zaman kaçının.
Hı hı.
E, aynı şekilde işte konferansta e, konuşuyorsunuz, elinizde bir metin var. Bunu düz okumak yerine daha duygulu, daha coşkulu okursanız daha sağlıklı olur.
Hı hı. Tabii bu konuştuğumuz e, diksiyon devamında gelen şey ise bir hitabet, değil mi? Ee, biz bu diksiyonu dersler olarak veyahut da buradaki yaptığımız çalışmanın nihayetinde ulaştıracağımız yer bir hitabet biçimine dönüşmesi. Amacımız bu. Amaçlanan en nihayetinde bu olacak. Karşımızdakine hitap etmek veyahut da bir tartışma ortamında az önce bahsettiğimiz iletişim kısmını etkileşime taşıyabilmek. Bunların hepsi e, hitabete doğru ilerlediği için, birine sesleniş, birlikte bir şey konuşmaya doğru ilerlediği için duygu da bu noktada e, devreye girmesi gerekiyor. Vurgular, duygular hep bu doğru konuşmanın, güzel konuşmanın üzerine gelecek olan şeyler. Birkaç örnek verelim hocam bununla ilgili. Burada karşımızda var. Güvensizlik. Bu adam sözünde duracak mı?
Hı.
Bu adam sözünde duracak mı?
Duracak mı?
Bu adam sözünde duracak mı?
Duracak mı? Duracak mı?
Duracak mı?
Değil.
Uğulaştırdım A'yı.
Duracak mı?
Güvensiz bir ifadeyle söyledim bunu.
Evet.
Veyahut da inanmayarak, başka bir duyguyla.
Ya da bu adam sözünde duracak mı? Yani ben inanmıyorum.
Güvensizlik. Bu da güvensizlik aslında. Evet.
Siz inanıyor musunuz? <laughs> Değil mi?
Peki. Muzafferce. Bakın ben demedim mi bunlar uzaylı diye?
Evet.
Söyle hocam.
Bakın, ben demedim mi bunlar uzaylı diye?
Değil mi? Başka bir şey.
Uzaylı çıktı.
Hı hı. Bu sefer e, bir örnek, başka bir örnek vereceğim, vereceğiz. E, bu vereceğimiz örnekte iki duygu birden olacak. Sevgi ve nefret.
Hmm, dinliyorum. Sevgi ve nefret.
Sizi çok seviyorum. Onun varlığından da hatıratlarından da nefret ediyorum.
Evet.
Değil mi? İki duygu da var. Sizi çok seviyorum. Onun varlığından da hatıratlarından da nefret ediyorum. Duygu değişti.
Değişti.
Değil mi? Bir tane de siz yapın hocam.
Hemen.
Endişe ve kaygısızlık var. Saygı ve küçümseme var orada.
Saygıdan bakalım. Saygı ve küçümseme. Ona karşı o kadar büyük bir sevgim var ki. Hıh, ne olacak? Aşağılık yaratık.
Epey seslendirme gibi oldu hocam.
Bu da
<laughs>
saygısız, aşağılık yaratık. Ne olacak?
Evet.
Ama öbür taraftan saygı, ona o kadar çok aşırı bir sevgim var ki anlatamam sayın seyirciler.
Hı hı. <laughs>
Evet, e, bunu da bu şekilde e, dile, e, dillendirebiliriz, söyleyebiliriz.
Hı hı. Ee, ufak.
Hocam toparlayalım artık, e, sona geliyoruz.
Hı hı.
Dersimizin de zaten bugün bizim diksiyon olan formatımızın son günüydü.
Hı hı.
E, çok fazla,
Uzaktan yakının başka formatlarına e, doğru devam edeceğiz artık.
evet, çok fazla anlatacağımız, diksiyonla ilgili çok fazla anlatacağımız, söyleyeceğimiz sözler var.
Bununla ilgili tekrar onunla ilgili bir duyurumuzu yapalım. Ee, eğer hani bu konuyla ilgili fikirleriniz, sorularınız, düşünceleriniz olursa bizlerle paylaşabilirsiniz bunları.
Hmm.
Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Bizler bununla ilgili sizlere cevaplar verebiliriz. Mesajlar atabilirsiniz. Yine bunları cevaplandırabiliriz.
Onun dışında söyleyece- söylememiz gereken e, bir husus var. E, diksiyon derslerimizi tabii ki koronasız süreçlerde devam ettireceğiz eğitimlerimizi.
Sınıflar açacağız.
Evet. E, sağlıklı günlerde e, görüşmek üzere diyelim o zaman.
Evet, Eylül'de bekliyoruz sizi diksiyon kurslarına. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.